Milli takım yeni hocası sence kim olmalı?
Bence futbolun içinden yetişmiş bir hoca olmalı. Yani Türk futbolunun içinden yetişmiş yerli bir hoca olmalı.
Yerli bir hoca.
Takımı tanıyan, evet.
Bence Fatih Terim olmalı.
Bence Fatih Terim'den devam etmeli yani.
Fatih Terim olmalı bence.
Evet.
Tamamen milli olmalı, Şenol Güneş olmalı bence. Ya Sergen Yalçın ya da Şenol Güneş.
Fatih Terim diyenler var.
Ya Fatih Terim Galatasaraylı. Galatasaray takımı toplayıp milli takıma almaması lazım. Bence ya Şenol Güneş ya da Sergen Yalçın olmalı.
Vallahi Yılmaz Vural o çok hoş bir insan. Her yönden entelektüel, bilgili, esnek, yani her yola gel. O Fatih Terim ne ya? Sırf kibir abidesi ya. Ne oluyoruz ya?
Fatih Terim olması lazım.
Türk olmalı en azından. En azından bir Türk olmalı çünkü Türk futbolunu bilen kişi olacak. Getirdiğimiz Alman sonuç kötü.
Takip etmiyorum. Beşiktaşlıyım da o da takip etmiyorum. <laughs> Oğlum çocuklar Fenerbahçe.
Bakın milli takımın hocası ben diyeyim sana Türkiye'de olsun.
Türk olsun.
Çünkü Türk olsun, çamurdan olsun. Çünkü ne kadar ben bir önce de söyledim. Avrupa'ya ne kadar bağımlı olursak o kadar gücümüz kaybederiz. Bir kendi spordan olsun, ekonomiden olsun, ne olursa olsun paramızı dışarıya harcamayın. Kendi ülkenize harcayın. Milli takım olsun, sanki Türkiye'de futbolcu mu yok? Gidiyoruz en boktan bir sporcu getir, nerede yıldızdır. Bu kadar Avrupa'da ön salmış. Geliyor burada sakatım diye Falcao gibi geldim sakatım diye oynamadı. Bir sürü para verdiler. O Falcao'ya verdiğim paraları burada 10 tane Türk futbolcusunu alırlar. Türk futbolcusunun elinde tutun. Kendi Türk vatandaşının elinde tutun. Yabancılardan vazgeçin. Hani Galatasaray UEFA Kupası kazandığı zaman 3 tane yabancı futbolcu vardı. Hepsi Türk futbolcusu vardı. Kim kazandı? Türk futbolcusu kazandı. Yabancı mı vardı? Şimdi bütün takımlar hepsi yabancı oldu. Türk futbolcusu sayabilir misin içindeki? Tek milli takım olmasın. Diğer Türk takımların içindeki Türk futbolcusunu görebiliyor musun? Yok. Ben niye takım tutayım ha? Ben bunu çocukluğumdan beri ben Galatasaraylıyım. Olur. Herkesin gönlünde bir aslan yatar diyor.